Zekat ve sadakanın ulaşacağı en güzel yer dedim yani. Bugünkü bizim rızkımız bu. Yarınkini Allah kefil. Allah Celle Celaluhu bizi sevmese kapımıza kadar et gönderir mi? Etiyopya'ya gitti geçen sene biliyorsunuz, Habeşistan eski ismiyle. E, şu anki ismi Etiyopya. E, bana buradan giderken zekat ve sadaka verdiler. Yani iki bin dolar falan civarında. E, ben de orada gittiğim zaman fakir fukaraya o şeylerden dağıtacaktım yani. Neyse, Kurban Bayramı birinci günü kurban kestiğimiz bölgeye doğru gidiyoruz. Bir köyden geçtik. E, köyde de baktım ki insanlar böyle bir hasır üzerinde dizilmişler. İbadetle meşgul oluyorlar. İbadet, kulluk. İşte kimisi Kur'an okuyor, kimisi namaz kılıyor. İşte efendime söyleyeyim, kimisi uzanmış, istirahat ediyor vesaire. Ya orada yanımda Abdüselam Hoca var, oranın vekili. Dedim hocam bunlar ne yapıyor böyle yani, hani ne bu? Dedi ki hocam bu köyde de abid köy. Abid yani ibadet eden manasında. Abid köy. Allah. Neyse akşam dönüyoruz, bir baktık yine kişiler değişmiş ama yine orada bir topluluk var. Orada ibadet ediyorlar, namaz kılıyorlar. İşte Kur'an okuyanlar var falan. İkinci gün, bayramın ikinci günü başka bölgeye kesime gidiyoruz. Tekrar baktık orada aynı ibadet ediyorlar. Ya dedim durun dedim, burada bir hani zekat ve sadakanın ulaşacağı en güzel yer dedim yani. Abid kul yani <laughs> hani abide vereceksin zekatını sadakanı. Neyse durdum işte selamlaştık, musafahalaştık. Ondan sonra cebimden çıkarttım işte o dolarları. Dolarları da beş dolar, on dolar, yirmi dolar yapmışım böyle. Böyle veriyorum parça parça. Baktım insanlar yani on dolar vermişim ya, beş dolarını bana geri veriyor, beş dolarını kendisine alıyor. Ya dedim Abdüselam Hoca sor ya, niye veriyoruz işte, alsınlar ya, niye geri veriyorlar? Sordu, demişler ki ona, Abdüselam Hoca'ya, bu demişler bizim bugünkü rızkımız, bize yeter. Yarınkine Allah kefil diyorlarmış yani. E şimdi bakıyoruz ülkemizin haline. Yani millet milletin cebindekine göz dikmiş, cebindekini çalıyor. Öteki türlü Afrika'daki o kardeşlerimiz bir infak ediyorsun, bir sadaka veriyorsun, diyor ki ya bugünkü bizim rızkımız bu, yarınkine Allah kefil. Yani şaştık kaldık. Şimdi inanın biz o Afrika'ya gittiğimizde çoğu bölgede Müslümanız bile diyemedik. Hani dedik tabii ki de yani biz Müslümanız, biz Müslümansak bunlar ne? E bunlar Müslümansa biz nasıl Müslümanız? Şimdi bizim öyle bir dertlerimiz var ki toplum olarak. İşte balımızın yanında kaymağımız yok. Bizim bak dertlerimiz bu. İşte bu hafta kaşar peyniri yok mesela atıyorum. İşte ki veya sucuğumuz bitti, sucuk yok. Büyük derdimiz var yani. Sucuğumuz yok. Veya işte ama orada öyle bir şey var ki yani e, bir ufak bir şey gönderirse onu onu hemen şükrediyorlar. E, dua ediyorlar. Allah'tan rahmet diliyorlar. Başka bir kıssa da anlatayım.
Yine aynı bölgede et dağıtıyoruz. Üçüncü günü Kurban Bayramı'nda kesilen etleri dağıtıyoruz. Bir tane eve geldik. İşte musafahalaştık, selamlaştık. Etimizi verdik. Adam dedi ki biz dedi, Arapça söyledi, onu anladık hemen. Biz dedi Allah'ın sevgili kuluyuz. Yani ben şaşırdım yani Abdüselam Hoca'ya sordum ya hocam neden böyle dedi yani anlayamadık biz. Hani o da sordu ya neden böyle dedim falan bir konuştular. Adam şöyle söylemiş. Demiş ki Allah Celle Celaluhu bizi sevmese kapımıza kadar et gönderir mi? Yani demek ki biz sevgili kuluyuz. E şimdi ufacık bir nimetten nasıl bir şükür var? Bir de bize bakıyoruz. Bizde nasıl bir şükürsüzlük var? Rabbimiz bir ayet-i celilede ne buyuruyor? Estağfirullah. Galilen ma teşkurun. Galilen az, ma neredeyse hiç yok, teşkurun şükrediyorsunuz. Neredeyse hiç yok. Yani bizim şükrümüz hiç denecek kadar az. Allah'ım ıslah eylesin inşallah. Bizlere de rahmet eylesin, merhamet eylesin. <clears throat> Eğer videoyu beğenirseniz Deva Afrika'da yaşadığım kıssaları böyle tek tek anlatacağım inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm.